Değerli gönül dostlarım, yine bir videoda beraberliğimizi e, bilgilendirme açısından ve bir çiftçilik hikayesinin gayeli amacına taşımak niyetiyle bir videonun paragraf bölümünde birlikteyiz inşallah. Gördüğünüz gibi sulama kanalının başındayız. Aktif mevcut bir su motorumuz. <clears throat> Bir ana haltelden çekici alıcımız. İçeriye lanse etmiş olduğu suyun basıncın miktarını buradan alıp burada görmüş olduğunuz şu kazanın içinde elek var. Elek dediğimizin içinde de taşlar mevcuttur görsel anlamda. Şurada iki tane filtremiz var. Biri üstteki taş temizleyici filtremiz. Alttaki de normal filtremiz. Bunu her bir tabi e, suyun görselliğini baz alacak olursak aktif olarak yosun geldiği için filtremizi tıkadığı için şurada görmüş olduğunuz basınç rölesi var. Gördüğünüz gibi. Basınç rölesi ikinin üstünde olduğu sürece hiçbir sıkıntı yoktur. Mevcut olarak bu su rahat bir şekilde dinamamimiz aktif bir şekilde şu anda ne yapıyor? Merkeze güzel bir suyu gönderiyor. Şimdi buradaki ikinci elementimiz ee, her bir yirmişer dakika arasında ters yıkama dediğimiz bir olay var. Şurada görmüş olduğunuz ana emniyet valfi. Bunu açtığımız zaman gördüğünüz gibi şurada üstte bir şurada bir, bir şeyimiz var. Emniyet kemeri. Bunu açıyoruz. Ters yıkamalarında. Bunu açıyoruz tekrarında. Akabinde ana gövde vanamızı kapattığımız zaman gördüğünüz gibi otomatik su kendi kendini temizliyor. Burada içeride ne kadar yosun vesaire çamur varsa dezenfekte edecek şekilde suyu minimum seviyede üst seviyeye çıkartıyor temizlik konusunda. Buradaki hassasiyet damlamaların göz bazını dikkate alarak tıkama olasılığını yüzde altmışların seviyesine düşürüyor. Bunun yaklaşık her on beş dakika yirmi dakika içerisinde aktif bir hale getirirsek inşallah randımanlı bir sulama yaparız. Yine görsel bir çiftçilik hikayesinde bulaşmak, ulaşmak ve buluşmak niyetiyle öncelikle kurucusu olduğum YouTube kanalımda Sefik Celebi kanalıma abone olabilir, paylaşımlarımdan günlük, anlık haberdar olabilirsiniz. Hikayelerimi size taşımaya gayret edeceğim. Haberdar etmeye çalışacağım. Çiftçi kardeşlerime de buradan sesleniyorum. Birbirimizi Paylaşımlarımızdan haberdar edelim ki çiftçiliği sağlam ellerde büyütelim. Bu duygu ve düşünce hassasiyet içerisinde hepinizi Allah'a emanet eder. Gününüz hayırlı, ömrünüz bereket olması niyetiyle hepinizin işi rast gelsin inşallah.